Aktifim zaten.
Ben geliyorum hemen. Hazır verdim zaten.
Keselik sesler gider mi oraya?
Gider.
Bu da patlama oldu.
Gidiyor gidiyor.
Kendi. Ben aboneyim, bu niye gözükmüyor lan?
Ayarla, onu ayarlayabiliyorum. Kendi Zula yazıyorum ben direkt.
Şimdi, şimdi açtım.
Kanka aboneyim zaten.
Şimdi çıkar birazdan.
Dur dur abone olalım hemen. Nerede?
Ya Hafız niye abone değilsin?
Kardeşim.
O şeker al.
Rakip sancağı ele geçirdi. Düşman sancağını aldık.
Ben Umut'u e, şey Umut Şeker diye kaydettim. <laughs>
Manyak ya.
Hmm. Heh, şu an geldi canlı yayın.
Rakip sancağımızı düşürdü.
Aim antrenmanı ve Reko.
<clears throat>
Kanka o normale geliyor çatır çutur.
Yine uçuyor oğlum bu.
Sancak güvende.
Bak ilk like'ı da
Nerede?
Kemal'e Kemal'e salmadım.
İlk, ilk ben attım oğlum.
Aga ben attım ilk like hemen abi.
Şu an bir react gözüküyor bende.
Sesler nasıl geliyor?
Güzel kanka.
Benim sesim nasıl geliyor?
Sayı aldık.
Evet. Aa, yayın döndü.
Maçı kazandın.
Maç bitti oğlum.
Ha, tamam tamam sesin de iyi.
Ama fazla mı geliyor, az mı geliyor?
Kanka oyun sesi birazcık daha kısık olabilir.
Tamam bir dakika.
Zaten. Hafız sen ne düştün kanka bana?
Tamam, atın davet.
Kanka ben de arkadaş eklesin Kemal'e.
Ha tamam. Tamam ben atıyorum ben atıyorum. Lobiye bir gelsin. At kendi.
Hafız da bir at kanka. Hafız'a ben atayım, dur Hafız
Gönder.
<clears throat>
ben atayım. Hafız A F K galiba.
Yo buradayım.
Kanka. Kanka siyah sancak kazanmış Kuantum.
Yok ebesinin.
Harbi.
Zaten adamlar birinci değil mi?
Bende Tera hazır var hadi.
Aleykümselam.
Kanka birinci de yani adamlarda Çakır Bey vardı kanka.
Bakayım nasıl geliyor.
İmece hesabı Çakır Bey kan.
Verdim hazır, başlatırsınız.
Verdim kanka. Ha Kemal başlat kanka.
Başlattık. O- <laughs> Var mı vinimiz ya, var var.
Yayın görünce Kemal'in eşi. Hafız ne yapıyor?
otuz bir çekiyor.
Hafız Hafız aklıma ses kaydı geldi aklıma.
Ne alaka oğlum?
He Ömer attı ses kaydı geldi. <laughs> Yiğit oğlum beni arıyor. Kanka senin arkadaşın Hafız var ya, Ömer'i otuz bir çekerken kayıt atmış.
Yes, Zula. İşte yayın lan.
<laughs>
İşte, yayını unuttunuz.
Aha.
<clears throat> on bir kişi hemen geldiler. Selam. Şimdi herkes Zula'ya mı döndün? Zula'ya mı bıraktı, şey yaptın, Valo'yu mu saldın şimdi falan.
<clears throat> Sağ ol Emirhan, sen de.
Sene Zula varken Vala ne?
Değil mi? Varken Vala kim ya?
Aa, Zula best game.
Koşarak vuruyorsun oyunda. Aleykümselam.
Doğru amına koyayım.
Groza'sı olan oyunu kazanıyor bu arada. Eskiden parası olan oyunu kazanıyor. Şimdi Groza'sı olan kazanıyor.
Hepiniz hoş geldiniz guys.
Bu arada doğru amına. Groza M P T net bak. Groza M P T.
Sen örnek aldım.
Kanka M P T'de o kadar bak. M P T'de mesela biraz da olsa da dağıtıyor ama Groza'da direkt koşunca dümdüz gidiyor.
Teşekkürler. Yani iyi yapmışsın.
Bomba bölgelerini koru.
Hafız gel kanka B plant'e.
Ping sorunu yok herhalde ya.
Hayır hayır. Tamam yok ya şu an.
Kanka çatır çutur akıyor ya.
Ali güzel.
Aldık bunları, sıkıntı yok, aldık.
Aynı Hafız. Çek gibi tatil çık.
Değil mi? Yayına like atmayan da ne bileyim yani.
Dark ben.
Biz üçümüz burayı alamazsak yazıklar
Amına koyayım şey merdiveni yok.
olsun.
Aa kısa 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 ne be oğlum.
Oyun B galiba.
Araba pusluyor.
Aa şey var.
Kanka B.
Kırık.
B'de
Hadi be.
Bomban yok swapmış bu. Fazla P P iki mi oynuyor kanka?
helal Hafız.
Gladio kazandı.
Oha.
Ulan nasıl verdik lan biz böyle?
Verdik bir şekilde, ben de anlamadım.
Senin günah olmaz.
Bomba bölgelerini koru.
Ben Leonor aldım.
Kemal sen cross değişti mi?
Ya Murat.
Hayır, sadece rengi yeşil.
Yeme beni.
Manyak adam ya.
Öyle sıkıldım oynuyorum ya.
Kanka bu eski renk de yeşil değil mi?
<clears throat> Şu şeyi bir kısmam
Turkuaz gibi.
Kanka o.
Ejderha
lazım ha.
Ve mide smoke'lar geldi. İnceden de keser.
Kanka Dark yedi.
Dönüyorum ben de B'ye. Batu'yla.
Dark boş.
Bak bomba yiyip nasıl boş olabiliyor?
Mit var, mit var, mit ses var.
Kanka yedi kaç tane?
<laughs>
Kanka Dark'a bak, arabaları ben ince alıyorum.
Tamam.
Base atıyorlar değil mi?
O o o o o.
Muhtemelen.
Geliyorlardır değil.
Dark Rush. Dark Rush kanka.
Geldim. Hepsi mi dar?
Yok bir tane Dark var.
Arabalar da girdi. Amına koyayım. Hayır arabalar da girdi.
Kuruyor.
Oluyor.
Araba. Uuu.
B kuruyor, B kuruyor.
Amına koyayım bak.
Bomba kuruldu.
Hadi şeker abi helal.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
P P iki oynuyor birisi ha.
Hafız koş kanka yetiş.
Ha, şu oyun sesini
Helal.
Öyle.
şöyle yapayım.
Kemal o dediğim boost'u biliyor musun kanka?
Kutunun üstündeki mi?
Aslan'ın oradan kanka.
Ha onu biliyoruz oğlum.
Oraya gireyim mi?
Kemal
Tarayarak
İkisinin altına gireyim mi?
Vendetta
kafayı oyunda çok yakışır.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Zaten. Zaten.
Vendetta.
Uyumuş uyumuş.
Ama işte
Ben de öyle.
Kanka o şey tak Hafız abi tak o zaman biraz.
öyle canım sıkılınca falan oynuyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır hayır o daha iyi.
Siz oynamayın kanka, şakasız.
Daha şu daha renkli ya.
Ee,
Gerek yok hani. Ben de oynamıyordum. Öyle bir gireyim dedim, chill.
Kemal burada mıydı kanka?
Hı hı.
Gel.
Aa, kanser olursun.
Dur amına koyayım burada.
Aynen.
Hafız A F K.
Öldü zaten o.
A F K vuran.
Bak şimdi bu adamı...
Bir saniye
Neyse dur.
Dark boş.
işim vardı.
Dark'a gideyim de Dark'a gideyim.
Umut sen gel kanka istiyorsan Dark'a.
Oha ya, P P iki bin ne koydu?
Geldim.
Zaten P P iki bin senin de setlerde vardı oğlum, taksana amına.
Eskiden buraya çok basit çıkıyorduk.
P P iki bin oynayan G kart.
Artı dört kanka iş yapar mı ki?
Ben de artı yedi, ben diğer diğer
Yapar tabii.
Bomba kuruldu.
maçtan
Kanka Dark kesiyor.
A'ya kurdular beyler.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Helal.
Öldü o.
Geliyorum Kemal.
Ben türedim ben.
Tamam.
Aa Kemal arkan kanka Vons'tan Vons'tan geri kaçıyor. Mide mid tarafı. Helal Kemal.
Bu muydu?
Nerede bu?
Evet evet.
Diğerleri.
Kanka bilmiyorum ya.
Buna fight. Önünde kanka tamam.
Kulübe kanka. Helal. Plant orada.
Plant bir can.
Sağda mı?
Arkanızda var galiba.
Helal.
Arkanızda. Tam duymadım ama.
Çözün birinizi isterseniz.
Çöz çöz kanka.
Ağaç tarafı.
Ben tuttum.
Nerede bu? Yok burada kırık.
Yok yok.
Kırık inde inde.
Kemal önünde kanka.
Biliyorum amına koyayım gitti el ya.
Helal.
Saniye gitti.
Neyse neyse sıkıntı yok.
Ben A dönüyorum. Helal.
Aga niye burada birden
Gladio kazandı.
Valo yayını YouTube'dan yapamıyorum
kasıyor ya?
Burası aldım ben.
maalesef.
Kanka Pomen Tarık.
Bomba bölgelerini koru.
Pardon Sinip dön Sinip dön Sinip.
Sarı oldu zaten kanka.
Sinip oynamamız lazım.
Neyse P P iki bin seçmiştim.
Hafız şu taşın üstünden zıpla da bomba yeme kafana. Ananı. Hafıza dedim ben bombadım on altı canım.
Ee, boş şu an. Oyun net abi.
Tamire bir bomba atsana da. Tamam.
Helal Hafız.
Böyle gene bir sis atıyorum arkadaşlar.
Ya tam.
Amına koyayım ben bilmiyorum.
Kanka oyun çok dondu.
Oha! Ya bu adam ya.
Tamir var.
Senin pingin vardır kanka.
Canım.
Kemal oyun çok donuyor kanka abi.
Bende de öyle ya. Kanka girme girme.
Kanka ben öldüm.
Açtım ben açtım. Tamam.
Vent'e girmedim kanka zaten.
Tamam.
Gladio kazandı.
Ben sana F P S'i çözmek
Açılmayacaktın kısaya kadar. Site'de kal.
beş dakika oldu.
için oyunu çözemiyorum ya.
yirmi kişi var şu an, iyi ya. Evet.
Bomba
Harbi kanka o ping
Oğlum buraya
bölgelerini koru.
laptopla alakalı.
Şu kısa bombayı alayım da.
optimizasyon gelmedi mi? Biz niye F P S drop yiyoruz?
Kanka geldi de bu e, optimizasyon gelmeden önce otuzun üstüne çıkmıyordu bende.
Hava sen be, ben dönüyorum.
B boş, B boş şu an bir tane geçiyor. Bir var.
Tamam.
Bak smoke'sa koş.
Tamam.
Kanka mid var, mid üç.
Yapacağım ama ya.
Koşuyor mu mid? Yok geri kaçtı B'de.
Kanka üçlü kutu B'de.
Mid geri kaçtı.
Ağaç var canaz.
Kısa girmiş.
Kemal sen git istiyorsan kanka be. Ay abi. Geliyorum ben.
E, araba ama kanka mid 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 mid. Batu niye B'desin amına koyayım?
Nerede?
Vons'ta,
Nerede oğlum?
Niye B'desin?
Vons'ta. Vons, Vons.
Vons Vons. Batu koş Umut vurdu. Yok Umut. Ben de ya aldım. Bırak kursun çöz. O gelene kadar çözersin zaten.
Erkek galiba P P P oynuyor.
Aynen.
Helal sen.
Koşarak vuruyorum lan, oyuna bak. <laughs> Niye burada smoke var?
Umut.
Yani
Bu arada hile yazdım oraya.
İyi
Oynayınca biz beş
Bomba
iş yapıyorum dersen.
oldu.
kuruldu.
İbnelik değil mi gidin replay mi?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
<laughs>
Short geçti galiba, ben öyle duydum yanlış duymadıysam.
Umut on yedi verme. Gerçi Umut ben mi on yedi
kırık altında da. Solda yatarsa sıçtım. Bir tık sanki.
Yavşak short'ta amına koyayım.
Ha bu ne vurdu?
Tamirde baksana manyak oğlu manyak ya.
İyi mi koymuş bekliyor.
Kafayı yemiş.
Ağır amına koyayım.
Gördük ya.
Yani Batu on yedi mermi fark eder mi kanka?
Sen bir gram paslaş yok be. Ne
Ya kardeşim Umut'la
İki
pastı be. Oyun kolay.
kendimi karıştırdım ya ben bir anda.
Bomba imha edildi.
Biliyorsun otuz altı mermi bile nasıl geliyor
Zula kazandı.
<laughs> Git Tommy oyna. <laughs> elli Bomba bölgelerini koru.
Kanka Z P dokuz K Z P var. Ondan da bir tane bir şey gününe uzatırım diye harcamıyorum.
Lil Bonita.
Allah'ın fakiri.
Yok kardeşim cimri, cimriyim biraz.
Ben de yirmi üç K mı ne var ama.
E sonra bir favori oynayıp yargılamamız var mı? Bak bak.
Kanka bula başlamayacağımız için.
Ondan benim eşler. Oğlum ben çok üstü
Ya.
Büyük e, şeyde büyük yer vardı ya orada, büyük kırık herhalde.
taşıyor. Ya orospunun evladı kanka, büyük kırık, büyük kırık.
Ya tamir ya.
Cross kodu.
Abi sen
Kemal büyük kırık kanka.
Göstereyim mi?
Tamam biliyoruz amına.
İstiyor musun? İstiyorsan bak basayım nişenge.
İki tane var. Ta biri tamir.
<laughs>
Oh, tost ettiler herifler beni.
Mer çıktı, Mer çıktı Berat. Mer.
Tamam. E ben amca durun bir ya.
Gladio kazandı.
Tost etti herifler.
Tost yapıyor orospunun çocuğu.
yirmi dört Süper doksan aldım, içeride duruyorum.
Ben bir
Bomba bölgelerini koru.
O da Dark Rush yapsana kanka.
ben ben mid rushlıyorum aga, ben mid rushlıyorum.
Vitokir. Vitokir kim ya?
Mid'den vente sızacağım, haberiniz olsun.
<laughs> Ünlü biri mi?
Bunlar madem tamirde oynuyor.
Tamam.
<laughs>
Bak benim
Kırık kuşluyor.
Bombanızı ya.
ya kesiyor amına kodumun çocuğu, venti kesiyor, kime kesiyor sen?
Dönüyor.
Al taradım, ne oldu bak. Senin yüzünden.
Homer uçuyor kanka.
Kanka keşke gitmesin.
Batu onu vur.
Kanka ölümü göremem.
Gladio kazandı.
Ben maçın bir eğitim oğlum.
Ya amına koyayım Batu.
Bak iki.
Bomba bölgelerini koru.
Batu senin eğimin ısınması için bir ömrünü harcadın, gene ısınmadı amına.
Allah Melik Şah. Topbaş. Topbaş.
Oğlum ben bu Çin oynayamıyorum.
Hak veriyorum ama şu an yayındayım yani.
Ciddi ciddi oynayamıyorum artık.
Deme öyle.
Ampute ister.
Ben de sevmiyorum.
Kanka garip bir.
Ya o
Aha Erhan geldi.
Peki.
He
Ha.
Yok oha yatmış.
ben bunu çocuğu Kanka kendi beş saat.
Kanka beş kişiyiz. Batu geçti, o geçti, arabaya geçti.
Bak babanı. Erhan babanı beş. Kırıkta kanka.
Adam bakıyor ya bana zoom tut.
Buna bak piç.
Amına koyayım göz oyunu adamlar normalde iki yüz üç yüz
Gladio kazandı.
Aleyküm selam Yusuf.
vurması lazım lan bir maçta.
Hoş geldin kardeşim. İyiyim, teşekkür ederim.
Sen niye?
Bomba bölgelerini koru.
Kimden geçiyor oğlum?
Berat ne konuştun la?
Aga çok
Dur la.
harbi la.
Dur la.
Kemal böyle Kemal konuşuyor, seviyor.
He, muhabbet etmek seviyorum.
Dur la Berat la.
Bir de boş konuşmasın.
<laughs>
<laughs>
Ya maymun nereden pusuyor?
Böyle.
Lan nerede pusuyor la?
Ya bak çocuk anneni öyle bir giydiririm ki sen.
What the fuck?
Kendi base.
Ne oldu lan?
Yalnız Umut bir anda dağıttı ortalığı.
Kendi base söyler, kendi base.
Ben de şu şerefsizi vurunca bir
Yani büyük kırık herhalde.
Gel.
Zula kazandı.
oldu oldu.
Hangi ulan F'ye basıyorum,
Eşşoğlu beş kulak.
Devre.
Valo sandım.
Roller değişiyor.
Umut kanka ne oldu orada bir anda?
Kendi base yapıyor manyak oğlum manyak.
Ya, tık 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 oldu.
Şimdi yatsın orospu çocuğu.
Bombayı kur ve patlat.
Avantaj tarafta değil miyiz oğlum şimdi?
Toplu tecavüze gidiyoruz hadi beyler.
Kanka bu çocuğu iki gündür aldım bak. Dün aldım klanı.
Yok lan, susman için söylemiyorum da yani öyle söyleme zaten.
Geçen babası çağırdı. Şimdi peşi şimdi peşi.
Yok o hafızın aldı.
Hafızdan, hafızdan daha bedeli biri. Harbi mi hafız?
Evet, o hafızın aldı.
Ne?
Az önce gelen
Seni velet.
Hı.
Adam her yerdeler. Tamir işi var, orası var, burası. Her yerde.
Nerede Kemal?
öldü.
İyi Mustafa, senden ne haber Cengiz?
Şu anda büyük kırık. Ya taş.
Büyük kırık.
Ananın ananı.
Cross kısmına gireceğim.
Önünde kaldı. Kaç hafız?
Aa.
Ramps'ın.
<laughs>
Merdiven.
Herkes cross'u soruyor. Al cross. Nişangah. Buyurun. sıfır bir altı bir. Özel cross. Herkese vermem. Yayındaki yirmi kişiye sadece.
Hadi hafız aldın onu.
Ama iki tane cross kullanıyorum. Şu an bu gerçi.
Hangisi?
Hafız adam geleceğini biliyor kanka. Hafız Allah'tan olmuş smoke gibi. Hafız arkan,
Bıç.
Lan bıçak.
hafız arkan.
Gladio kazandı.
Ya bari onu yemeseydin.
Helal C T R L attı.
Bombayı kur ve patlat.
Haklı amına koyayım.
<laughs>
Bıçak atıyor.
Umut A F K.
Lan bu vini nereden vurdu? İnce kesiyor kanka.
Ben geç.
Hafız sana midden sıktılar.
Niye gizledin herkese? Aleykümselam.
Helal Kemal. İnce kesen var.
Aldım burayı.
Bomban ince kesen var kanka, çıkma oradan.
Uf neydi lan o?
Aa gel, ince
Ben ben.
Gördüm o ince kesen.
kesiyor kanka.
<laughs>
Ya benim günde ince mi kesiyor?
Bir tane şey var. A site var. Üçlü olabilir.
Tekli bomba var diyeyim bana.
Adam kafana vurursa A W P'yi görürsün.
İşte bu.
Ne vuruyor?
Evet.
Atayım şuraya da bir ses.
Ananı sikeyim.
Ay.
Bu A site'tı.
Bir ben.
<clears throat> Geç, sen niye susturdun lan herkese?
Bomba kuruldu.
Long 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 evet long.
Deniyoruz bir şeyler.
Zula kazandı.
Çalıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Muto demin vurduğunun klibini alayım mı? Alabilirsin.
Bir draş yok.
Şey attım, planta bomba attım. Yedi kanka planta var. İkisini de yedi.
T smoke attım.
Kırık kanka ya.
Allah.
Şerefsizin oğlu.
Tamam hadi buradan bu maç bizim amına koyayım.
Ölen sövüyor.
Kırağı açık kurdum.
Tamam hadi.
Bomba kuruldu.
Kanka kısa Kemal.
Lan adam kısa girmiş.
Neyi oynamam?
Ben malım. O benden mal.
Gevik. Hiç anlamadım dediklerinden.
Arabadan atladı.
Şimdi bu kadar kişi niye gizledin kanaldan?
Hafız koş kanka.
Kırıktan atladı.
Onu anlamadım.
Ama patladı.
Helal Umut.
Zula kazandı.
Ay helal Kemal.
Kılıcı bir alıyor, helali yiyemiyordu. <laughs>
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Sniper almaya devam edin yoksa evet abi.
Ne dedi bu?
Eee.
Sniper aldım da.
He al al.
Tüp var.
Geçti Altay. Bombaları da yedi.
Zırh varsa öldü.
Ay ya bu adamlar bir değişik ya.
Yokmuş galiba.
Bak nerede üç kişi var. Yok.
Elena Altay.
Kanka B var. Vuramıyor.
Bunlar her yerde pusuyor, ben anlamadım ya.
Aa kısa kesiyor ya.
Öldü mü kısa?
Öldü öldü.
Kanka uçuyor şeydeki çöpteki uçuyor.
A site var galiba. Var var A site.
Çöp var Kemal. Kemal kanka B çevirin, B'dekinin canı çok az.
Ya an... Havuz git be ya. Orospu çocuğu ölmüyor. Asayt içi. Diğeri de Amer'de.
Gladio kazandı.
Hayda.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum o benim gözümde ne? Ben en son bir iki dakika gidip elimi yüzümü yıkayacağım.
Gitme gusül al gusül.
<laughs>
Daha yeni banyodan çıktım oğlum.
Allah'ın cenabeti.
Daha yeni banyodan çıktım.
İki site geçti.
Mid var. Mid can kesiyor. Bir iki. Kanka vent girdi. Vent hepsi. Kemal önünüze şey gelecek. P P iki bin.
Dur bak şimdi buradan
Hafız kanka
Hmm.
Mac'ten
Öldü
kısaya girsen.
arkalamaya
o P P'li.
Ha P P iki bin.
Dur bir bakalım. Şuradan bir tane bomba taktiği vardı.
Öldü.
Bombaların birini düşürmüşler miydi ama?
Ya kırık yatıyor ya.
Kemal ee, şey yarık ay yarık nerede çıktı? Kırık öyle.
yarı kaldı işte.
Helal. Bir tane daha, bir tane daha atladı. Helal.
Çok iyisin.
Helal.
Arabalar arabaları.
Bu B'de bu çocuk.
Ha, gidin kurun biriniz. Profejim. Bir canım var bak.
Kanka çöp çöp.
Açıldı sana Kemal.
Ben onu vurmaya.
Mermiler gitmiyor mu acaba?
Zula kazandı.
Kanka içinden geçiyor.
Zor oynuyoruz amına koyayım, ne bekliyorsunuz ya?
Bombayı kur ve patlat.
Üç kardeşim ki bir açıklama yapar mısın?
Oho. Ver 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 ver.
Kısa.
Oğlum bunlar silip oynamıyor amına koyayım.
A kırık kesiyor, kırık kesiyor, kırık kesiyor canım.
Bir dakika bir dakika. Batu bu bombayı da herkes göstermiyor.
Ya ya.
Ağzını sıçayım ya. Tövbe.
Aa yemedi kırık. Lan.
Hepsine pompalı var.
Bunlar kırıklarıma bak ya.
Bombanın A F K düşüyor.
Ben de ben de yedim. Yemeyeyim mi?
Ya ben bu gizlenenlerin mesajlarını nasıl açacağım geri?
Bak daha önce yapmadığım şey değil.
Peki sen bir açıklama yapmayacaksın herhalde kardeşim, ben banlayayım
Sana sana koyduğun her şey yaparsın.
Bu bir.
seni o zaman.
Kemal Clash Royale at. Malum yerimi açıyorum kardeşim.
Düzenli olarak oynayacağım mı oyunu yoksa öylesine mi girdin?
Bir tane daha arkan arkan.
Şuraya bak.
Ya öylesine oynuyorum şu an.
Lan!
Oo.
Gladio kazandı.
İçinden geçiyor abi, bu ne ya?
Ya bu şerefsiz çok şey ya.
Mouse da okumadı amına koyayım ya. Aga A'da dört kişi öldürüyor ama.
Bombayı kur ve patlat.
Pompalı çekmişler orospu çocukları. Kısa gireni vuruyorlar o amına kodukları. Uzak mesafe oynayın abi.
Benim bir aim'im bir otursun.
Otur ya.
Kanka ikinci maçın direkt rekabetçi oldu. Helal. Kanka bombaladım.
Şurada bak köşede.
Çöp var büyük ihtimalle.
Attım ben çöpe bombayı.
Köşede solda solda öldü.
Helal.
Hmm.
Kemal direkt solun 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 aldın onu, helalsin.
Kurdum. Aa kuramadım.
Nereden bu?
Kurdum.
Vuracağım ya bu mermiyi.
Kuruyorum kanka bomba.
Çöp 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 helalsin.
Zula kazandı.
Hadi lan son iki el lan.
Nasıl helal olsun.
Hadi iki el alıyoruz sonra uzatıyoruz ondan sonra.
Bombayı kur ve patlat.
Be Batu amına koyayım iki maçta ısınamadın mı hala?
Kanka neyim o bunun? Isıtıcı mıyım da hemen ısınayım.
Amına koyayım senin ısınman için altı yedi saat aim kasman gerekiyorsa oyuna girmeden
Yo. Oğlum buraya bomba düşüyor mu lan?
düşüyor tabi. Nerede öldün ki?
Kanka şeyde.
Nerede lan bu?
Eee.
McDonald's'a mı?
Hayır. Ha bak orada kan çıkan yerde.
Doğru, Mac, Mac işte McDonald's amına koyayım.
Oğlum McDonald's Tyler'sı değil mi?
McDonald's burası komple ama.
Ya bu niye açık? Tabii.
Okey.
A kırık kanka.
İyi.
Da var kanka.
Mustafa.
Ağaç. Ağaç arkası var.
B'de yüzde yüz çöpte.
Yatıyordurlar burada arabalarda bir yerde. F P S çok düştü amına koyayım.
kırk sabit.
Ta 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 ta
Amına koyayım yüzün altına inmiyor normalde şu araba.
Helal.
ta
Helal.
Helal. Gel arabadan gir kanka bak.
Bu her yerde olabilir.
Hop şöyle bakıyorum.
Seni çizen de intikamını alsın.
Ya amına koyayım.
Bak bu yatıyordu kanka, base'te yatıyordu yani şeydeyken. T'deyken.
Bu çöpün yanında hemen kutunun sandık su.
Tamam. Çöpü aldı.
Çöpte çöpte bu. Direkt sağında.
Arkana almış Sefa.
Duydum.
Bomba kuruldu.
Kutunun arkasına baksana çöpteki.
Karanlık gelmiş.
Tamam.
Gitmeyin gitmeyin üstüne.
Gelsin gelsin gelsin.
Helal Kemal.
Helalsin.
Evet.
Zula kazandı.
Hadi son bir el.
Bombayı kur ve patlat.
Lan benim de aim birazcık ısınıyor.
Ben inşallah bugün içinde evimi ısındırabilirim.
Pek sanmıyorum bunu.
<laughs> Kanka plan gitme gitme gitme.
Plant atladı at.
Lan nereden yiyorsun?
Ha,
Kırıktan yiyorsun amına koyayım. Başka nereden yiyeceğim bak. Bomba düşüyor.
bomba geldi. El
Kırığa bomba atacağım lütfen bana.
At kanka.
Acı.
Side ortası.
Sumo olan var mı?
Side ortası. Var.
Öne at, öne atsana şuraya.
Arka bende.
Nereye? Ha o. Side'ı kapalı.
Nereden de nereden de?
Şey var. kırk altı iki kırk altı iki.
Üçlü kutu kanka, büyük merhaba şey var, büyük merhaba. Plant içi, plant içi.
Side'e geçti. Side ortası. Side ortası merdiven.
Ya tam ya geliyor ya.
Ya orospu oldu.
Gladio kazandı.
Aga.
Neyse.
O dört kişi oynadık ama.
Maçı kaybettin.
Abi oğlum ben oynayamıyorum ben.
<laughs> Biliyorsun.
Kanka hele hele Çin'de hiç oynayamıyorum.
Şaka şaka.
Yok oğlum.
Şaka şaka oğlum.
Arkası.
Yok oğlum amına koyayım. Ben kaç saat aim kastım biliyor musun?
Hayır. Abi bugün daha yeni Zula'ya girdim.
Zaten bilemezsin.
Ben senin gibi bağımlı değilim ki kardeşim.
Şey kanka sana bir şey söyleyeyim.
Heh.
Bir de bugün antrenmana gittin ya, yorgunsundur. Tekvando antrenmanına mı?
Gelirim. Karate lan. Senin gibi durduğum her tarafa tekme atmıyorum ki Kemal.
<laughs> Bak çeyrek finaller
Canlı yayında takım arkadaşına zor anlar yaşat.
Turan Ordusu Imagines var oynamış.
Evet arkadaşlar, ben yayını salıyorum. Hepinizi öptüm. Ee, bir dahaki yayında gene şey yaparız.
Sessizce Nöbet değil de Siyah Sancak oynamış yarı.